Lavabo nasıl açılır? Pratik bir şekilde. Fatoş, profesörün karısı, Patozunun kardeşi Fatoş. O efekttir efekt. Limon tozunun ka- karısı Fatoş. Çamaşır makinesi Fatoş. He? Sudan birleşmiş milletler. He? Beyaz sirke. Beyaz sirke Fatoş. Bir damla damlatan Fatoş. O efekttir efekt. Şimdi bunu bardağı üstüne koyduk. Bekliyoruz. Bir Fatoş o efekttir. Yani onu efekt yapmış. Şimdi hiç böyle hiçbir şey gerek yok. Bakın bunu koyduk. Şimdi hızla, hızlansın video. Ben siz konuşmayacağım. Ben konuşursam siz bir şey anlamıyorsunuz. En güzel ben konuşmayayım. He? Sudan birleşmiş milletler kapının karısı Fatoş. Sana söyleyeyim Fatoş, en çok sen benimle şey yapıyorsun. Beni çıldırtırsan ben seni artık bir e, Adana'dan gireriz, Urfa'dan çıkarız, Kayseri'den gireriz, Mersin'den çıkarız ona göre. He? Adana Demir Köprü. He? Çukurova'nın verimli sahalarında böyle uzunca seni bir beni fişteyi aç işini. O TikTok'taki efekttir gözüme gelen. Neyse biz konumuza dönelim. Boş ver şimdi Fatoş matoş uğraşamam. Şimdi limon, karbonat, limon tozu, karbonat, bir de beyaz sirke, bir de kaya tuzu koydum. Şimdi biraz böyle bekleyecek. Bu kendi fokur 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 gelecek. Köpürtmeli makine tozu. Köpürtmeli kabartma tozu. Aynı böyle seni köpürtürüz. Uçak türbülansa bindiririz. Aynı böyle zıngı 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 zınglatırız ona göre. Şimdi böyle de bir o böyle bir beş dakika on dakika bekleyin. Kendi kendine bakın kabarıyor. Bak böyle bekletin. Sabah isterseniz bekleyin, akşamdan yapın. İsterseniz beş dakikalık bir iş beş dakika bekletin. Kendi kendine lavaboları komple açıyor, tertemiz yapın. Bunu banyonuzda da kullanabilirsiniz. Banyo lavabo açıcı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bir daha açıyorum. Geç açmadım. Bak. Heh. Güzelce şimdi açacak. Horr ses gidecek aşağı. Borulardan hor sesini duyacaksınız. Bizim lavabo tıkalı olmadığı için bizimkinde sorun yok. Çünkü ben bunu haftalık yaptığım için sorun olmuyor. Şey yani lavabo tıkalıysa yapın gitsin canım benim. Tamam canım benim. Öyle mis gibi. Böyle lavabolar komple kapanmış oluyor. Açılmış oluyor.